Herkese merhaba, ben Elif Naz, kanalıma hoş geldiniz. Bir tane daha benimle hazırlanın videosuna da hoş geldiniz. Çok uykum var. Öncelikle onu söylemem gerek çünkü şu an sabah dokuz falan. Bu benimle hazırlanın videosu şey aslında. Öğleden sonra arkadaşımla plan yaptık. Onun için ama öncesinde benim matematik dersim var. Ona gideceğim. O yüzden çok erken kalktım. Yani cumartesi günü saat dokuzda kalkmak benim için erken. Tamam mı? Lütfen, ben normalde bugünlerde on ikide falan uyanıyorum. Hatta arkadaşlarım sabah bir şeyler yapalım diyor. Kahvaltıya gidelim falan. Ben hayatta uyanamam deyip hepsini iptal ediyorum yani. Her neyse, hazırlanmaya başlayalım. Çok bir şey sürmeyeceğim çünkü iki saat matematik dersim var ve yani makyajla o kadar uzun süre duramam. Ben burada makyaj videoları çektikten <laughs> sonra genelde makyajımı direkt çıkartıyorum çünkü. Fotoğraf bile çekmeyi unutuyorum bazen, öyle söyleyeyim size. Kullandığım ürünü yine göstermedim ama çok gerek var mı bilmiyorum. Çünkü sürekli gösterdiğim bir ürün videolarımda. Bu Tony Moly'nin bu kremi ama ben bunu bundan tekrar alacaktım ama hiçbir yerde göremedim. Bitti yani krem tamamen. Dibini sıyırıyorum artık minik minik. Belki Tony Moly'nin başka kremlerine bakarım. Belki başka markalardan bakarım, bilmiyorum artık. Ay, cildim de çok kurumuş ya. Bir de benim gece dudaklarım çok kuruyor. Dudaklarıma lip balm süreceğim için, ay, lip gloss süreceğim için şimdi bir şey sürmeyeceğim, nemlendirici. Gece yatarken bir şeyler sürmek istiyorum dudaklarıma aslında da çok <laughs> çok deli yatıyorum. Bazen sabah yarıda falan da uyanıyorum bazen. Hiçbir yastık ve peluş oyuncak yatağımda olmuyor bilmem ne. Ve dudağıma bir şey sürünce şöyle falan oluyor. Saçım direkt yapışıyor gece. O yüzden hiçbir şey sürmüyorum. Her neyse, göz altlarımı biraz kapatayım diyeceğim de çok gerek yok sanki. Göz altlarımda şu an hiçbir şey yok. Göz altlarımı kapatmayacağım. Ne yapalım o zaman? Bilemedim. Ha, highlighter. Ah hayır, highlighter'dan önce allık süreceğim biraz. Allığım da Tony Moly'nin bir allığı. Sephora'nın toz allığı var biliyorsunuz. Makyaj videolarımdan göstermiştim. Onu sürmeyeyim dedim. Şimdi toz rahatsız edici olur falan diye düşündüm. Şurada bunu ne kadar berbat kullanmış olsam da şu açık turuncumsu olanı süreceğim yanaklarıma. Direkt parmağımla süreceğim. Hiç fırça falan kullanmayacağım. Şöyle bir tanecik nokta yeterli diye düşünüyorum.
Allık sürme konusunda cidden kötüyüm çünkü çok abartıyorum allık sürerken yani. Bazı fotoğraflarım falan var, böyle yanaklarım şöyle pes pembe bir şerit falan düşünün. Bir de cildim bozuldu ya yine. Hep sivilceler falan çıkıyor. Her hafta böyle bir sivilcem çıkıyor. Anlamadım. Normalde benim <coughs> son bir buçuk yıldır falan çok fazla aslında sivilcem olmaz. Yani çok sık sivilcem çıkmaz olsa da. Hep yüzümdeki lekeler de önceki sivilcelerimden falan dolayı olanlar. Böyle ortaokuldayken çıkan sivilcelerimden dolayı olanlar. Ama bilmiyorum, şu aralar çok sivilce çıkıyor. Mesela şuramda çıktı, yeni geçti onun izi mesela şuramda, şuramda falan, her yerimde şurada. Bakın yüzüme yani. Ama iyi, benim ortaokuldayken mesela cildim çok şeydi. Cildimde çok fazla sivilce vardı. Böyle minik minik alnımda falan, yanaklarımda sürekli sivilce çıkıyordu. Sonradan düzeldi cildim, bu hale geldi yani. Bir ara çok daha iyiydi, cilt bakımı yapıyordum çünkü. Birazcık daha allık süreceğim. Bakın yine ayarını kaçırmayayım da. Üf. Neyse, bir ara cilt bakımı yapıyordum. O zaman geçti sivilcelerim bayağı bir. Ama şey işte, bırakınca yine sık çıkmaya başladı. Burnuma çok sürdüm. Her neyse. Bu koltuk da ses çıkarıyor sürekli. Her neyse. Çok kötü oldu mu emin değilim. Bakın ayarını bilmiyorum ben. Allık sürmenin ayarını falan bilmiyorum. E bence yeterli ya. Allık bu kadar. Allık sürmeye dakikalarımı harcadım yalnız. Bakayım. Birazcık ıslak mendille pıt pıt yapsak. Burnumuzu da birazcık pıt pıt yapalım ıslak mendille. Hah, tamam. Bence hallettik. Hallettik. Highlighter fırçam var mı? Highlighter fırçam da yok. O yüzden highlighter'ımı da elimle süreceğim. Ya ben makyaj fırçalarımı hiç yıkamıyorum da dürüst olmak gerekirse. Arada bir böyle makyaj videosu yapacağım zaman da bir kırk yılda bir <coughs> yıkıyorum. Çünkü normalde sürekli okula gidip geliyorum ve okulda da makyaj yapmadığımdan, bu arada kullandığım ürünü göstereyim. Too Faced'in bu... Aa, parlıyor. <laughs> Too Faced'in bu highlighter'ını kullanıyorum. Kutusu çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Ya bu arada ben aldığım makyaj malzemelerin genelde Kutularına bakarak <laughs> alıyorum yani buradan. Belli oluyordur. Yapacak bir şey yok. Ne yapabilirim? Çok güzel görünüyorlar ve ben başka markaların daha iyi highlighterları ne bileyim atıyorum bu arada şu an. Ee, daha iyi highlighterları, daha iyi kremleri olsa bile bu kutuları görünce benim bunları alasım geliyor açıkçası, ne yalan söyleyeyim ve yine aynam yok. Size yaklaşacağım. İçi de çok güzel yani. Bakın nasıl parlıyor. Ve böyle çok doğal bir highlighter. O yüzden kullanması rahat oluyor. Mesela ben, benim highlighter'da da ölçüm yoktur. Ben direkt sürerim yani highlighter'ı. Bam bam her yerime. Işıltılı şeyleri seviyorum. Yapabileceğim bir şey yok. Sesim garip çıkıyor yeni uyandığım için galiba. Uyanalı bir on beş dakika önce olmuştur. Üstüme giyindim direkt. Şeye indim. Ay şey, indim mi? Odama girdim. O yüzden biraz enerjim de düşük bu <laughs> videoda ama yapabileceğim bir şey yok. Çünkü evden çıkmam lazım ve matematik dersime de geç kalmak istemiyorum. Çünkü çok geç kalıyorum. Sürekli geç kalıyorum oraya. Geç... Normal on buçukta yapıyoruz biz cumartesi sabahları. Ama ben bazen on birde gidiyorum falan. Neden? Ay çok mu sürdüm ben bunu? O yüzden bazen sorun oluyor. Ona geç kalmak istemiyorum. Şu an saat dokuz gibi falan uyandım. Şu an saat dokuz yirmi falan. Aa, aslında uyandım yirmi dakika falan olmuş. Şu an saatim de yok. Çok göremiyorum saati ama. Bence güzel oldu. Şimdi ne kullanalım? Of, bilmiyorum. Hiç planlamadım ne makyaj yapacağımı ya. Bilemedim. Aa, eyeliner sürelim. Kahverengi eyelinerım var. Onu kullanırız. Bu pembe kutu da çok hoşuma gidiyor benim. Bakın şöyle bir şey. Tüylü tüylü böyle. Onun böyle küçük olanı da var. Bari küçük bir ayna alayım böyle, el aynası ya. Birkaç tane baktım. Bir tane ayna alacaktım. Böyle direkt sabit duruyor ayna. Yani böyle ben yüzüme doğru kıvıramıyorum direkt. Şöyle durunca benim hiçbir işime yaramayacak. Böyle ışıklı falandı da. Aa, ben ışığımı kurmayı unuttum. Her neyse, sabah zaten bence ışık yeteri kadar var diye düşünüyorum. O yüzden o aynayı almadım. İnternetten falan bakıyorum. Şimdi güzel bir tane söyleyeceğim ya. Şimdi şeyi kullanıyorum bu arada. Sephora'nın böyle bir eyelinerını almıştım. Şu an var mı bunlardan bilmiyorum ama umarım vardır. Ya da yok. Emin değilim. Ben uzun zamandır şeye çıkmadığımdan makyaj alışverişine yani artık.
Bir ara ben çok makyaj yapıyordum. O dönemde kanalım olsaydı muhtemelen ben şey diyordum, kesin benim bir makyaj kanalım olur yani YouTube kanalı açarsam falan modundaydım. Hiç öyle olmadı. Makyaj yapmayı YouTube kanalımı açmadan önce, açmadan bir süre önce bıraktım. Keşke o zaman olsaydı da böyle güzel makyaj videoları çekseydim size. Her neyse. Dışarıdan ses geliyor mu bilmiyorum ama bana geliyor. Yine bir yerde inşaat falan bir şey var. Aa, bizim sitedeki şurada yan bloklardan birinde tadilat tarzı bir şey yapıyorlardı galiba. Videoda eyeliner sürerken çok geriliyorum. Neden bilmiyorum ama böyle hiçbir şey konuşmuyorum, hiçbir şey söyleyemiyorum. Eyeliner, eyeliner çekerken böyle kilitleniyorum. Böyle kalıyorum. Dur, şuraya da yapayım. İyi bakın, eyeliner'da böyle kameraya girip yapmıyorum. İşte olmadı gibi bunlar. Burayı birazcık büyüteceğim. Bence güzel oldu yani. Bu eyeliner'ı çekmek gerçekten <laughs> çok rahat. Zaten fark etmişsiniz. İki, fark etmişsinizdir. İki dakikada pıtı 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 hallettik. Şimdi şey kullanacağım. MAC'in bu maskarası var bende. Kahverengi bir maskara. Bunu süreceğim. Hiç aynayla uğraşamam. Bugün vlog çeker miyim bilmiyorum. Aa, gözüme girdi ya. Ay canım acıdı. Ay yaşardı gözlerim. Her neyse. Bence tamam. <clears throat> Bu kadar yeterli. Heh, buldum. Bu ruju hemen bundan süreceğim. Ve zamanım çok kısıtlandı şu an. Bunu hafiften süreceğim. Zaten bunu kapatmadan bu şekilde atmışım. Bakın rujun haline. Böyle birkaç damla süreceğim. Numarasını görebiliyor musunuz? Ay acelem var ya. Fenty Beauty'nin bu gloss'unu süreceğim. Ay çok güzel bu gloss ya. Evet, tamam. Benim makyajım bu kadar. Hemen size üstümü de göstereyim. Kombinimi. Yani bu kaza ve direkt altına pantolon giydim. Onun dışında saçıma da böyle toka takmayı düşünüyorum ama şu tokalar var bende.
Çünkü kahküllerimi düzleştirmek istemiyorum şu anda. Ben bu kelebekleri, takıları takacağım ve hallolacak. Bunları arabadayken düzeltirim. Çünkü artık evden çıkmam lazım. Yanıma da bir tane şöyle bir çantam var mavi, onu alırım. Mango'dan almıştım galiba. Vlogumda zaten gösteririm. Görüşürüz. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Gözlüğümü takmayı unutmayın. Bay bay.